Muğla'da gazeteci Kenan Gürbüz'ün yönetmenliğini, Bulut Tanyeri'nin de görüntü yönetmenliğini yaptığı 100 Yılın Yangını belgeseli izleyiciyle buluştu. Marmaris ilçesinde 3 yıl önce 29 Temmuz'da başlayan ve Köyceğiz, Kavaklıdere, Dalaman, Milas, Menteşe, Yatağan ve Seydikemer ilçelerinde 15 gün devam eden orman yangınlarında görev alan alev savaşçılarının ve gönüllülerinin hikayelerinin anlatıldığı belgesel için Muğla Ticaret ve Sanayi Odası'nda gala düzenlendi. Muğla Vali Yardımcısı İsmail Soykan, galada yaptığı konuşmada Orman Teşkilatı'nın yangınlarda cansiperane çalıştığını söyledi. Alev savaşçılarına emeklerinden dolayı teşekkür eden Soykan, yangınlarda hayatını kaybeden Görkem Hasdemir ve Şahin Akpınar'a Allah'tan rahmet, ailelerine de başsağlığı diledi. Soykan, hazırlanan belgeselin de okullarda ders niteliğinde gösterilmesi gerektiğini belirterek emeği geçenlere teşekkür etti. Belgeselde Marmaris'te yaşanan orman yangınında şehit olan orman işçisi Hasdemir'in vefatından önce çekilen ve ilk defa yayınlanan görüntüleri izleyenleri duygulandırdı. Şehit orman işçisinin arkadaşları o gün alevlerin arasında verdikleri mücadeleyi ve Hasdemir'in nasıl şehit olduğunu anlattı. Belgesel gösterimi sırasında şehit ormancı Hasdemir'in eşi Ayşegül Hasdemir ve şehit Şahin Akdemir'in babası Durali Akdemir ve yakınlarının gözyaşlarını tutamadığı gözlendi. Gösterime Menteşe Kaymakamı Mehmet Eriş, 27. dönem AK Parti Muğla Milletvekili Yelda Erol Gökcan, 28. dönem AK Parti Antalya Milletvekili İbrahim Aydın, 27. dönem CHP Muğla Milletvekili Burak Erbay, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Ali Gemalmaz, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Turhan Kaçar, Orman Bölge Müdürü Salim Karabulut, AK Parti Muğla İl Başkanı Gültekin Akçay'la vatandaşlar katıldı.